Evet, herkese merhaba. Sasa analizi yapalım yine. Panelden geldiğimizde Sasa diye yazalım. Bugün Sasa'da ne yaptı? Hemen bir inceleyelim bakalım. Dip zirveden şu an yine %5 aşağıda görünüyor. Yani bir düzeltme seviyesi demeyeceğimiz kadar düşük bir aşağı seviye. Şuradan rakamları büyütelim. Yorumlarda yukarı çıkacak, aşağı inecek diye yorumlar bekliyorsunuz ama arkadaşlar maalesef öyle yorumları biliyorsunuz SPK gereği yapamıyoruz. Yakında kripto analizlerine daha bu arada yoğunluk vereceğim. Kripto ile ilgilenen arkadaşlar varsa. Şimdi Sasa bugünkü görüntüsü bu. Hemen hızlıca göstergeler bölümünden HGV Trade Lazer'i açalım ve durumuna bakalım. Şu an HGvtrade Lazer'de görüntü kırmızı olarak devam ediyor. Yani zayıflık söz konusu, hala herhangi bir değişiklik olmamış durumda. Bu olumsuz değil. Biz ne diyoruz? Kırmızı gördüğümüzde o zayıflığı ne olur ne olmaz uzun vade ve orta vadeyle hemen yerini tespit edeceğiz. Şimdi uzun vadeyi açtığımızda klasik konuştuğumuz rakamları artık biliyorsunuz zaten hesaplama olarak. Şu an uzun vade hesaplamasında yukarıdaki ilk direnci 51.97 ve buraya gitmekte zorlanıyor. Bu görüntülere bakarken ufak tefek de ipuçları vereyim bakayım. Bu zirveden sonra aşağı geldi ve tekrar çıktı. Buradaki zirveden bir sonraki zirvesi daha düşük ve bir sonraki zirvelerde daha düşük durumda. Bu bir zayıflama göstergesidir aynı zamanda. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Buna da bir göz ucuyla bakabilirsiniz. Biz tabii ki bunu kullanmıyoruz. Yani ben şahsen bunları çok fazla kullanmıyorum. Hemen şu iki tane uzun vade bölümüne bir orta vadeyi getirelim. Ve bugün ne olduğuna bakalım. Yani şimdi bakın bu 48.23. 48.23'müş ve bugün gördüğü en yüksek değer 48.30. Yani gördüğünüz gibi benim her zaman size anlatmış olduğum Burada uzun vadeyi de açayım. Onlar da bulunsun, kafa karıştırmaz diye düşünüyorum. Biraz daha genişleteyim. Şimdi bir defa Sasa'nın yukarıda 51.97 direncini konuşabilmemiz için ne gerekiyor? Bakın daha önce geçiş bölgesinde kıramadı, burada geçemedi, bu bölümde geçemedi, bu bölümde geçemedi ve bugün de bakın buraya kadar geldi ve geri çekildi. Ve biz geçiş bölgesinin hemen kendisini değil ne yapıyoruz? Bir alt tarafında bir kanal olarak alıyoruz. Sasa'da herhangi bir değişiklik yok. Önceki kapanışına yakın bir kapanış yapmış durumda. Burada Sasa için her zaman söylediğim klasik cümleyi kullanmaya devam ediyorum. 47 ile kapatmış ve 47.34 bu kanalın iç bölgesinin hemen girişi. Bu kanalın içine girmek zorunda. Yukarı yönlü bir hareket içinde 48.23'ü ilk başta kırmak zorunda. Yani yarın da bunu izleyeceğiz. Tam tersi durumlarda nasıl bir izleme yapalım derseniz bir altta 46 desteği var. Burası çok yakın bir destek. Yani hissede eğer yukarıyı kırmak için, yani bir hisse eğer belirli bir direnci kıramıyorsa geriye gelip bir güçlenme bölgesi seçer. Şu an güçlenme bölgesini belki burada yapabilir. Buraya kadar gelip tekrar yukarı gidebilir. Ama bu güçlenme eğer bu bölgede gerçekleşmeyecekse o zaman kendinize ne diyeceksiniz? Hisse burayı kıramadı. Burayı kırmak için aşağı gelip güçlenmek istiyor. Bir aşağıya, yani buraya gelmez de bir aşağıda uzun vade direncine gelip burada bir güç toplayabilir 44-48. Ama burada şunu unutmayın. 46.08 orta vade bir dirençtir. Bunun kırılması çok büyük bir olay yaratmasa da uzun vade direncinin kırılması problemdir. Burada uzun vade olan 49-48'i özellikle çok dikkatli takip etmenizde fayda var. Ben hala Sasa'da açıkçası yukarı yönlü bir hareketin oluşabilmesi için direncin üzerinde kapanışı bekliyorum. Yani öncelikle bu kapanışı bekliyorum veya en azından şuradaki kanalın içerisine oturması gerekiyor. İki tane mum oldu. Bunun içine oturamadı arkadaşlar. Sasa ile alakalı görüntü şu an böyle. Yine beğeni ve yorum sayısını hafta sonu çektiğim videoda teşekkür ederim herkese. Destekleriniz ve yorumlarınız için. Yine beğeni ve yorum sayısına göre Sasa'yı yenilemeye çalışacağım.